Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta yaptığım evlerimi göstereceğim. Niye havalıyım lan ben? Eşyalarım. İki tane yaptım. Tabi bunun ağzı nasıl açıldı? Burada parkur vardı, burada böyle çıkıyordun. Buradan böyle gidiyordun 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 yukarı. Hmm, zombi deli midir ya burada şöyle bir şey. Ben burada kale yapmıştım ben yani. Burada bir sürü oklarımız var. Burada bir tane köylümüz var. Ben bunu usta yaptım. Köylüm çekilir misin? Allah kırdık. Heh, tamam tamam. Bak. Yukarı çıkacağım ya. Heh. Birinci katı gördün zaten. Burası da ikinci kat. Bu, bu köylü aslında küçüktü. Küçük veletti, ben bunu büyüttüm. Burada kalkanlı kılıçlarımız var. Yatağımız var. Bu benim oğlum. Hmm, tekrardan bu yukarı daha çıkalım. Burada da bir sürü altın elmamız var. Burada çöpümüz var. Ben bunu çöp yaptım. Allah bir rahat dursana ya. Hop. Şimdi burada zırhlarımız var. Lan bu niye burada? Zırhlarımız var burada. Başka da bir şey yok. Çık yukarı. Hop. Burada ne var? Burada ölümsüzlük şeyimiz var. Totemlerimiz. Başka oda kaldı mı ya? Yok. Bu yatağı niye buraya koymuşum? Yani bu da parkurun şeyi arkadaşlar. Hop böyle girecektiniz. Bunları yapın bu arada. Güzel sürpriz değil mi? Balkonumuz boş. Burada boş boş şeyimiz var. Şimdi öbür eve geçelim.
Evimiz, evimiz de böyle. Bu bayağı büyük oldu ya. Ben bunu yapmaya bayağı uğraştım. Bu arada. Koskocaman. Girelim. Buraya böyle e, deniz feneri falan koydum böyle. Burası birinci kat. Hiçbir şey yok. Şuraya çıkalım diyecektim de televizyon var. Televizyon. Burada skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet yaptım. Ben masa yapmayı unutmuşum. Neyse. Burada lambamız var. Burada bilgisayar var. Göstermeyi unuttum. Şuraya şöyle oturuyorsunuz. Burada şey var burada. Bilgisayarı kırdım. Neyse. Aa, evet. Duvarı da kırdım. Aferin bana. Elime elmas kılıç alayım çünkü yoksa bütün evi yani kıracağım. Bakın kırılmıyor. Lan merdiveni de kırmışım. Mavi merdiven alacağız. Takacağız. Ev turu mu yapıyoruz? Evin, evin tamircisi mi oluyoruz? Şuraya çık. Burası benim odam. Müzik kutumda içine kaset var ama kaset bozulmuş yani. Kırdım kaseti. Her şeyi kırdığım gibi onu da kırdım. Çıkalım. Şurada şey vardı herhalde. Evet, mutfak var. Buzdolabı falan yaptım. Burası sandalyeler. Hadi bakalım yukarı. Burası da balkon. Buraya bir şey yapmadım. Ben böyle... Anam ölüyorum, dur. İyi kurtardım kendimi. Bir dakika bir dakika. Niye herkes kapımın önünde? Belet. Sen niye kapımın önündesin? Geber. Geber. Şunları öldüreyim arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ha. Ha. Hmm.
<laughs>